Merhaba arkadaşlar. Bugün çiftliğimin ikinci bölümüyle karşınızdayım. <clears throat> Yani çiftliğim derken işte öyle. Yani önceki videoda anlarsınız. Anlattım orada. İlk videoda anlarsınız. Anlattım orada arkadaşlar. Anladınız sizin ne demek istediğimi. İnşallah. Çubuk kalmadı. Nerede? Yani önceki videoda dedim ya, oyunu sekiz aydır falan öyle bir süre oldu herhalde. Sesim kısık, önceki videodan anlayabilirsiniz. Her şeyi önceki videodan biliyorsunuz. Hastayım işte. Onu da önceki videodan. Arkadaşlar. Bu ne lan? Bilirsiniz. Siz bilirsiniz ya. Boşver. Başka maden mi yok? Biraz parlaklığı açalım. İnternetim olduğu zaman da atacağım videoyu. İnternetim yok şu an. İnternet ağına bağlı ama internet erişimi yok diye için. Hem yok diyor hem de olmuyor internet. Yok derse var nasıl olsun işte. Konuşmayı unuttum. Allah'ım ya Rabbim ya. Misafir sen git o zaman. Çay ver. Arkadaşlar short videolarımı da izlemeyi unutmayın. Çoğu yeşil ekran ama çok özür dilerim. Allah var. Sana satayım, bu niye çıkmıyor? Bu videoyu görenler, sonuna kadar izleyenler. Sonunda size bir şey söyleyeceğim. Şimdi.
Arkadaşlar Samsun'da olanlar Samsunluyum yazar mı yoruma? Lütfen, önemli bir şey yapacağım da ona göre. Samsun'da yaşayanlar Samsunluyum yazsın. Yoruma Samsun. Samsun Canik'te yaşayanlar yoruma Sam- Samsun Canikliyim yazsın. Soyadınızı da yazın. Bakayım bir. Tanıdık mısınız? Adınızı da yazabilir misiniz? Ama hiç yorum gelmiyor ki. Ya böyle on görüntülenme falan var ama sıfır yorum. Dediğim gibi short videolarımı izlemeyi unutmayın. Bir şey düşüyordu ama ne düştüğünü çözemedim. Ev yapmaya başlayacağım arkadaşlar yavaştan. Çünkü biraz geç kaldık gibi ev yapmaya. Ama çok kasmaya başladı. Orada zombi istilası var. Bakayım. Böyle kasıyor. Uzakta. Bunun altı zombi istilası. Evet. Altı zombi dolu. O neydi? Orada kahverengi bir şey gördüm. Siz gördünüz mü? Oğlum ne oluyor ya? Korkmaya başladım. Bakıyor. Çıkalım buradan. Haritam vardı öyle. Kara var değil mi şurada? Kara güzel bir ev yapmamız yok mu? Ee, yok mu var mı? <clears throat> Sesim gitmeye başladı. Video sonuna kadar çok konuşmayacağım arkadaşlar. Hani yatağı unutmadık değil mi? Tamam, iyi. Oo, burası yine güzelmiş ha.
Ya. Fidanlar önemli arkadaşlar. Yani başka yere gideceğim. Bunların yerini yapacağım işte, ne diyeyim. Çiçekler de önemli. Yani işte arkadaşlar buğday falan, inekler falan alacağım. Yarın, yani yarın derken arkadaşlar oyunda sabah ama hayır ya. Altın kasklı mı? Yok, altın elbiseli adam. Nereye gidersem gideyim her şeyi sömür. Ölebilirim de. Ama hayır anan orası. Şerefsiz ya. Öyle bilerek atlarım ha. O vurunca ben düştüm. Düştükten sonra da öleceğimi anladığım için hep geri gitmesine bak. Onlar şu an tam şu bölgede, bölgedeler. Ve her yerde. Hadi, o ne? Peki o ne? Arkadaşlar çok kasıyor. Kardeşimle oynayamam ben. Kardeşim de gelir, oynayamam. Felaket kasar. Tüccar Allah'ını seviyorsan. Allah'ını seviyorsan yok kardeşim. Sen neredesin?
Tüccar anan, ben de önümü kapattım. Tüccar senin eben de tüccar. İşler lazım oğlum bana. Geliyorum. Oğlum iksir falan içme. Tüccar gitme, orada seni öperler oğlum. Kaç tane? Kaç tane? İki. Hadi bay bay. Şurada. Hadi be. Lan ne ara doldu? Arkadaşlar. Bitiyor. Bitiş yapacağız inşallah. Biraz çok sonra kasmaya başlıyor. Ha, hiç kasmadan oynuyor mu? Ya da şimdi yapıyorum.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Yabancılar. Oğlum kayıt kapalı sandım ya. Bir iki saniye sessiz kaldıktan sonra kaydı kapattım sandım. Gerisi tam Şampiyonlar Ligi. Lağırcılar, pırlantacılar. Benim kalbime çok var acılar. Ah sarılar, vah sarışınlar. Benim ortamda kızdı hep ki. Yüzüm orada yamıştım ki. Ah bebeğim uyandığın gibi. Sanki biraz, sanki tipi biraz daha. Ah sarılar, vah sarışınlar. Yat, kalk sarışınlar. Babayla zor yarışlar. Tak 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 tak. Babayla zor yarışlar. Tak tak. Ben bir baba, benimle kolay yarışamazlar. Ama bak yok. Geldin. İçine sıçtın şu an. Gerizekalı. Onu yenebilirsem. Onu yenebilirsem. Mızrak düşme ihtimali. Ama düşmeme ihtimali de var. Tak. İçerisi tam. Hadi. Düştü, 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 düştü. Oğlum hiç vuramadı beta. Çok hasar. Orada yanmıştım gibi. Ah bebeğim uyandığın gibi. Sanki biraz dalmış gibi. Ah sarılar, oh sarışınlar. Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar tak tak. Babayla zor yarışacak. Tak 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 tak. Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak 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 tak. Kapıda kim var? Hmm, bulutlardayım. Lakabım babam Müslüm Gürses. Arabam mesela yer yer tümsek. Bitse de evlere gitsek. Tak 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 tak. Kızların hepsi tak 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 tak. Öyle mi? İşte arkadaşlar, videonun bitirme zamanı geldi herhalde. Evet, on beş dakika olmuş.
Kendinize çok iyi bakın. Biraz ara vereceğim ben şimdi. Çıkacağım, ondan sonra yine videoya başlayacağım. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Dikkatli olun. Şu kömürü de alalım, videoyu bitirelim. Zombi mi gelecek? Hissettim bak. Kesin zombi gelecek. Yok, gelmedi. Neyse. Üçüncü bölümde yat ev yapacağım. İnşallah. Ama nereye yapacağımı bulamıyorum. Yatak bende mi? Hadi yatağı alalım. Ev yapacağım yeri bulalım. Evi yapmayalım artık. Neyse arkadaşlar. Biraz sessiz kaldım ama. Hmm, ama bak sizi bir daha öldürmeyeceğim. Yoksa var ya. Ne yapsak? Nereye gitsek? Buraya doğru. Şimdi burası akşam saçıyor. Şuraya bakalım. Bu tarafa doğru.
Evet arkadaşlar. Bugün ev yapmaya yer bulamıyorum. Neyse arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ben şuraya koyayım yatağımı. Ev yap yer bulamadım. Boşuna mı izledi şimdi bu izleyiciler? Bana bir şey olmaz. Öl. Öl diyorum ya arkadaş, kırılsın. Kırarak mikrofon kapandı arkadaşlar. Hiçbir şey olmadan dursak lütfen. Ha gayret. Edemiyoruz. Sonra şöyle yaratık var. Şimdi. İnşallah sıkışmayız. Tamam. Evet arkadaşlar, gününüz olmuş. Evet. Olmuş. Evet. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.